Guten Tag. Ben Chip. Ben bir İngiltere vatandaşıyım. Ama iki bin on yedide oradan tamamen ayrılmaya ve yeni şeyler denemeye karar verdim. O yüzden bugün buradayken fark ettiğim ya da deneyimlediğim, hayatımda ilk kez ve vay be dediğim düşündüren bazı şeyleri paylaşacağım. Aslında tam on iki saniye içinde pişman olmadığıma bir karar verdim. Lass uns gehen. Peki. Bu videonun başlığına çok dikkat etmenizi istiyorum. Hele ki şu kısım. Özellikle şu harf. Bundan şöyle denir. Ben. Sağduyu sahibi olan insanlar bunun ben anlamına geldiğini bilecektir. Çünkü bu videoda ben ifadesi kişisel deneyimlerimle ilgilidir. Almanya'nın nesnel olarak en iyi ülke olmasının beş nedeni değil. Hashtag gerçekler, hashtag clickbait değil. Olduğunuza bağlı olarak deneyimleriniz muhtemelen çok farklı. Ve bu harika. İlginç aslında. İster Almanya'da ister tamamen farklı bir ülkede olun. Lütfen orada yaşamanın nasıl bir şey olduğunu bana bildirin. Böyle hiç gidemediğim yerler hakkında bilgilerim olsun. Tamam, hadi listeye geçelim. Yiyecekleri. Almanya'yı düşündüğünüzde muhtemelen yiyecekleri düşünmezsiniz. Ta- tabii ki görebileceğiniz namnamlar. Ve şinitzel. Bu sözde şinitzelin ne olduğunu sorabilirsiniz. Yani biraz et alırsın. Genellikle dana etini. Bir demet ona vurursun ve kızartırsın. Ve biraz limon servisi yapın. Evet, limon. Ve kendinize lezzetli bir pommes elde etmiş olursunuz. Ama Chip, şinitzel Avusturya'dan geliyor. Buraya geldiğimde kesinlikle sevdiğim bir yemek ise döner. A, ama bu Türk yemeği. Aslında dönerin Almanya'da yaygın olarak bulunan versiyonunun burada geliştirildiği söyleniyor. Ama önemli değil. Hiçbir şey orijinal değil. Çünkü Almanya'nın gerçekten çok geniş bir uluslararası yemek yelpazesine sahip olduğu anlamına geliyor. Cidden, yazın bir günlüğüne dondurma kamyonu aldığınız İngiltere'den geliyorsunuz. Her sokak köşesindeki dondurma kafelere, ah, şımartıldım bildiğin. Daha önce kendimi hiç bu kadar dünya çapında hissetmemiştim. Ve biliyorum ki buraya getirdiğim yiyeceklerin versiyonları muhtemelen geldikleri gerçek ülkelerde alacağım kaliteye yakın bile değil. Ama gerçekten kuru plastik gibi kahretsin. Memleketimde süpermarkette aldığım sushi için bu şey lüks. Dışarıda yemek yeme seçeneği balık ve patates kızartması olduğu bir küçük köyden geldiğim için burada olduğumdan beri deneyimleyebildiğim birçok şey inanılmazdı. Değil. Pek çok insan Almancayı agresif gördüğü için övüyor. Fransa ve İtalya gibi gülünç derecede kibar görünen insanları bu videolara çektiniz. Sonra da Alman adamını aldınız. Bakın ne kadar kızgın. Eğer denersen her şey agresif gelebilir. İşte size göstereyim. <clears throat> Flugzeug.
Uçak. Kelebek.
Schmetterling.
Daisy.
Gänsefleischen. Buraya kaba İngilizlerin ilgili bir şaka ekleyin. Ve bitti. Ve değil.
Evet, bitirmedim. Sadece bu şakadan nasıl geçiş yapacağımı biliyordum. <laughs> Oldukça zor olsa da Almanca öğrenmek gerekiyor. Ve inanın bana, daha sonra değineceğim saçmalıklardan payını düşeni alıyor. Endişelenmeyin. Ama bu geçtikten sonra bunun oldukça etkileyici bir dil olduğunu fark edeceksiniz. Bu düzgün bir şekilde öğrendiğim ilk dil olduğundan aslında İngilizceden bulunmayan birçok ifade ve ifade keşfetmek çok eğlenceliydi. Ve İngilizce'de bu kadar çok kelime olmasını dilediğime şaşırdım. Ve bu diğer kültürlerde oldukça yaygın. Ancak başkalarıyla yemek yemek üzereyken Guten Appetit demek yaygın bir nezakettir. Temelde sadece yemeğinizin tadını çıkarın anlamına gelir. Bence bu oldukça hoş. Ailemi ziyarete döndüğümde ve birlikte yemek yedikten sonra o kadar yanlış hissettim ki. O kadar sessizdi. Yemeğe ne zaman başlayacağımı nasıl bileceğim? İyi bir yemek yiyebilecek miyim? Bu, bu çok garip. Hoşuma giden bir kelime de doch. Doch örneğin
Birisinden rahatsız olduğunuz zaman kullanılan bir söz deyimidir.
Chip Flake havalı değil gibi biriyle tartıştığımız söylediğimiz bir şeydir. Ve sen de doch gibi olurdun. Ah evet, öyleler yani. İngilizcenin ne kadar sürdüğünü gördün mü? Almanca'da tek gereken şımarık bir kelime. Chip Flake'e abone olmamalısın. Da a, yap o zaman yapmalısın. Yani istiyorsan seni zorlamaya gerek yok. Trafik ışığı kanunları. Almanya'da kırmızı yanarken karşıdan karşıya geçerseniz beş euro para cezasına çarptırılırsınız. Ve bu harika. İnsanlar güvenli olduğunu söylemeden önce geçmeye başladıklarında artık panik olmayacak. Artık çok küçük olduğumdan araba beni görmediğinden geçişte bekleyemeyecek kadar sabırlı olan ve neredeyse eserine bak çalışacak olan arkadaşım tarafından baskı yapmayacak. Bilin bakalım ne oldu. Ve ben çok küçüğüm. Bu bir düğmeye bastığınızda arabalarının sizin için durması ve yolu güvenli bir şekilde geçebilmeniz. Fakat Chip, yollarda her zaman kötü sürücüler olur. Sizi görmezden gelip yine de sana çarparsa? Peki tahmin edin, bu durumda bu sizin hatanız değil. Dolayısıyla sürücü tüm suçu üstleniyor. Vay, kulağa harika geliyor. Ama bir dakika, gitmeme izin veremeden önce arabaların tamamen durması için beklemeli miyim? Hayır, düğmeye bastığım anda karşıya geçmeyi tercih ederim. Sanki yoluma engel olacak biri var. Kişisel güvenliğimden daha önemliymiş gibi yanında, yanından geçerken sana öfkeyle bakmayı tercih ederim. Temizlik. Buraya geldiğim an memleketime göre ne kadar temiz olduğunu fark ettim. Elbette etrafta çöp görüyorsunuz. Ancak gözle görülür derecede az. Almanya bir bütün olarak geri dönüşüm konusunda oldukça iyi. Ve bu harika çünkü sokaklar çok güzel görünüyor. Pfand adında bir sistemleri var. Bu da şişe ve kutuları içecekleri için daha fazla para ödediğiniz ancak boş kutuyu ve şişeyi mağazaya geri götürdüğünüzde bu parayı geri alırsınız. Pek çok Alman bu sistemi oldukça sinir bozucu buluyor. Çünkü sonunda taşıması zahmetli olan büyük bir şişe yığını topluyorsunuz. Ve onları teslim edip paranızı geri almaya karar verdiğinizde tesadüfen beş mil yarıçapındaki herkes ayrıca devlerini de yatırmaya karar vermiş oluyor. Tam şu anda bu mağazada bir torba dolusu şişe var. Makineleri gerçekten kullanmaya çalışmanın zorluğundan bahsetmiyorum bile.
Bunlar şişelerinizi sebepsiz yere reddetmeyi severler. Ve en çok ihtiyaç duydukları anda sürekli kırılır ve hizmet dışı kalırlar. Eh, kulağa oldukça kötü geliyor. Ama dürüst olmak gerekirse bunun tamamen değdiğini düşünüyorum. Şişeler ve teneke kutular en çok çöpe atılan çöplerden bazılarıdır.
Ve özellikle de cam şişeler.
Yere çarpıldığında oldukça tehlikeli olabilir. Yani evet, kesinlikle buna değer. Ama lütfen bu fant makinelerinizi lütfen onarın. Yani buraya taşındığımdan beri Almanya'da keyif aldığım bazı şeyler bunlar. Ve söylediğim gibi yaşadığınız yerle karşılaştığınız ilgi- ilginç benzerlikler veya farklar varsa bana söyleyin. Ve uh, muhtemelen şunu düşünüyorum. Vay be Chip, burayı gerçekten seviyor ha? Peki, muhtemelen evrenin hiç kimsenin bir şeyden çok fazla zevk almasına izin veremediğini dikte ettiğini bildiğiniz gibi. Bu nedenle her zaman olumsuz yanları olması gerekir. O yüzden iki hafta sonra Almanya hakkında nefret ettiğim şeyler hakkında beni izleyebilirsiniz. Tabii eğer gelecekten bunu izleyeceksiniz zaten yayında. Buraya bir bağlantı koyacağım. Eğer izlemiyorsanız bana abone olabilirsiniz. O halde tekrar görüşme dileğiyle. Tschüss.